İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Erdoğan'ın on bir yıllık Cumhurbaşkanlığı. Recep Tayyip Erdoğan'ın on Ağustos iki bin on dört yılından sonraki Cumhurbaşkanlığı döneminde neler oldu, neler değişti? Kısaca bakalım. İlk dikkat çeken konu gelir dağılımı göstergeleri. iki bin on dört yılından iki bin yirmi dört yılına harcama pay değişiminde toplumun en zengin kesimi payını arttırırken geri kalan yüzde seksenin harcama payı azaldı. Özellikle en alt gelir grubu olan yüzde kırkın harcama payı en çok azalan kesim oldu. Harcama paylarındaki değişime baktığınızda durum daha ilginç. Genel olarak toplum gıda ve alkol, sigara tüketiminden kısarken ulaştırma ve konut harcamalarını artırmışlar. Gıda harcamasını ise özellikle zengin grup azaltmış. iki nokta on yedi ve iki nokta yirmi dokuz paylarında. Aynı zengin grup ulaştırma harcamasını dört nokta yetmiş dört puan artırarak toplam ulaşım harcamasını patlatmışlar. Erdoğan döneminde kim kazandı dersek verilecek tek cevap var: zenginler. Buradaki kesimlere yüzde beşerlik dilimler halinde baktığımızda neredeyse toplumun yüzde doksan beşi kaybederken gelirden payını artıran tek kesim en zengin yüzde beşlik dilim olmuştur. En alt yüzde on sadece payını korurken en üst yüzde beşlik kesimse gelirden aldığı payı üç nokta elli puan artırmıştır. Gelir dağılımı bozulunca özellikle intihar sayısındaki artış dikkat çekiyor. Bir anda intihar sayısı yüzde elli civarında artışla dört bin dört yüz altmış kişiye ulaşıyor. Toplumun genel dengesini üç ana grafikten izleyebiliyoruz. Umut ve mutluluk nasıl şekillenmiş? iki bin on dört yılına göre mutluluk oranlarındaki kayıp özellikle genç ve yaşlı nüfusta dikkat çekiyor. Eğitim durumuna göre mutluluk kaybı ise eğitimle orantılı değişiyor. Eğitim arttıkça mutluluk oranında da kayıplar artıyor. Üniversite mezunlarının mutluluk oranları on bir nokta sıfır dokuz puan azalmış oldu. Bir de umut düzeyi var. Yani bir yıl sonrasına nasıl bakıyorsunuz? Daha iyi olacak diyenler on dokuz nokta seksen iki puanlık kayıp yaşarken, daha kötü olacak diyenler on sekiz nokta kırk dört puanlık artış yaşıyor. Ülkede hem mutluluk çökmüş hem de umutsuzluk. Benzer veriler kendini güvende hissetme verilerinde de ortaya çıkıyor. Güvende hissediyorum diyenler azalırken, güvensizlik içinde hissediyorum diyenler artıyor. Ve özellikle kadınlarda bu güvensizlik artışı çok daha belirgin olmaktadır. Gelir bozulmuş, mutluluk ve umut gitmiş ve toplum güvensizlik hissine kapılmış. Sonuç doğum yok. Ülkemizde Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminin en somut çöküşü aile yapınızda ortaya çıkmıştır.
iki nokta on bir olan doğurganlık hızı umutların çöküşüyle bir nokta kırk sekize inmiştir. Ama burada özellikle yaşanan çok hızlı ve dramatik çöküşe bakmalıyız. iki bin on yedi sonrası doğurganlık hızı ve umut çöküşü adeta şelale gibi baş aşağı dönmüştür. iki bin on yedi yılında Avrupa'da birinci sırada olan ülkemiz artık Avrupa Birliği ortalamasının bile altına düşmek üzeredir. iki bin on dört yılı her açıdan bir dönüm noktası. Mesela iki bin on dört yılında yüzde yirmi iki nokta on olan kiracılık oranı bugün yüzde yirmi sekiz nokta sıfır üçe çıkmış durumda. Eğer eski ev sahipleri evlerini satıp kiraya çıkmadılarsa yeni kurulan altı milyon üç yüz seksen sekiz bin hanenin üç milyon iki yüz on iki bini kiracı demektir. Buna göre iki bin on üç sonrası kurulan her yüz haneden yüzde elli nokta üçü kiracı demektir. Ev yok, mutluluk yok, umut yok ve sonrası tabii ki çocuk yok. Doğum hızındaki düşüş tam da bu döneme karşılık geliyor. Ülkemizin belki de sonuca dayalı en büyük çöküşü nüfus yapımızda yaşanıyor. sıfır dört yaş nüfus hızla gerilerken yaşlı nüfus hızla artıyor. iki bin on yedi yılında eşitlenen nüfus şimdi üç milyon iki yüz yetmiş dokuz bin farka ulaşmış oldu. Oysa daha on beş yıl önce yaşlı nüfus çocuk nüfusun aynı oranda altındaydı. Sonuç olarak ülkemizde net nüfus çok ama çok hızlı gerilemektedir. Yılda beş yüz bin civarı ölüme karşılık dokuz yüz elli bin civarı doğum gerçekleşiyor. Lakin ölüm sayısı yaşlılık artışıyla hızla yükselirken doğum sayısı tam tersine hızla düşmektedir. Yakın gelecekte ölüm ve doğum sayısının eşitlenmesi ve sonrasında nüfusumuzun azalması kaçınılmaz bir son olarak görülmektedir. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminin en vahim sonuçlarından biri veya belki de en önemlisi beyin göçüdür. Ülkemiz kaçılan ülke olmuş ve gidenlerin sayısı iki bin on altı sonrası nette iki yüz yirmi yedi bin kişiye ulaşmıştır. Sonuç, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı dönemi yapısal dengeleri iyileştirmemiş, tersine ülkeyi ayakta tutan bütün değerlerin yıkımına yol açmıştır. Verilerin tamamı TÜİK üzerinden alınmıştır.